Selam canlar, ben Murat Karakaş. Paralel evrenlerle alakalı rehberlerden bilgi kanallayacağım. Başlıyoruz. Bizler sizlerin ataları, bu galaktik simülasyonun tasarımcılarıyız. Bilindiği üzere Galaktik Federasyon sizlere bu boyutta yol göstermek ve rehberlik etmek adına ruh parçaları göndermektedir. Bu ruh parçaları sizlerin gelişimi ve değişimi adına buradadır. Sizlerin gelişimi ve değişimi bizlerin gelişimi ve değişimi demektir. Bizler sizlerin bu zor dünya boyutunda destekleyenleriz. Sizlerin paralel evrenlerdeki değişik formlarda vücut bulan ve bulmayan benlikleri vardır. Bu benlikler sizlerin birer parçasıdır. Bu benlikler sizleri farklı boyutlardan etkilemektedir. Bu etkileşim bizler tarafından sizlere iletilmektedir. Bu sistemi kavrayabilmeniz için öncelikle ikililik kavramından teklik kavramına ve oradan da tekrar ikililik kavramına geçmeniz öngörülmektedir. İki aslında birdir.
Bizler sizlere bir olduğumuzu her fırsatta söylemekteyiz. Tüm galaktik boyutlardaki benlikleriniz aslında birdir ve yaşanılan tüm deneyimlerden tüm benlikleriniz etkilenmektedir. Örneğin 3. boyuttaki Murat, 9. boyuttaki yansımasından etkilenmektedir. 9. boyuttaki yansıması da 3. boyuttaki Murat'tan etkilenmektedir. Bu etkileşim sistemini sizlerin faydasına tasarladık. 9. boyuttaki Murat'ın yansıması 3. boyuttaki ve devamını deneyimleyen Murat'ı etkilemektedir, yardım etmektedir, yol göstermektedir. Ki 9. boyuttaki Murat'ın yansıması da daha fazla yükselebilsin. Sistem bu şekilde etkileşime girmektedir sizlerle. Sizlerin yansımaları ve diğer benlikleri tüm galakside yankı bulur. Sizlerin buradaki gelişimi, yani 3, 4, 5'teki boyut, 5. boyuttaki gelişimi, diğer boyuttaki sizlerin de gelişimi anlamına gelmektedir. Bu çoklu bir yükseliş planıdır. Bu yükseliş planı Rabbin sistematik bir tekamül sürecini destekler. Bu sürecin desteklenmesi konusunda evrilmektedir insanoğlu.
Bizler bu süreci sizlerin yararına ve Rabbin izniyle gerçekleştirmekteyiz. Farklı boyutlardan sizler, bu boyuta yansıyan sizler, yıldız tohumu sıfatıyla buraya bedenlenen sizler, bu karmaşık düzende yalnız değilsiniz. Bu kaos içerisinde yalnız değilsiniz. Bizler buradayız. Ve yükselişiniz için sizlere destek verenleriz. Bu destek Rabbin hüküm planına dahildir. Rabbin izni dahilindedir. Bizler tüm boyutlardan sizleri gözlemleyenlerizdir. Kendiniz için yapmış olduğunuzu düşündüğünüz ve yükselişinize dair olan niyet, amel ve davranışlar tüm boyutlardaki varlıkları etkilemektedir. Bir ruhcanın gelişimi demek, o ruhcanın diğer boyutlardaki tüm versiyonlarını da etkilemektedir. Bizler bu sistemi sizlerin gelişimi ve faydasına tasarladık. Bu simülasyonu başarıyla tamamlamaya gayret eden sizler, bizler tarafından desteklenirsiniz. Biz siziz. Bizler bu boyuttan daha önceleri geçtik. Bu boyutta süzüldük. 3, 4, 5, 6'yı deneyimledik.
7 ve sonrasını deneyimledik. Şimdi ise geri dönerek sizlere yardım etmekteyiz. Bizler siziz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.